Evet arkadaşlar, malzeme listemizde gördüğümüz malzemeler: bir adet ultrasonik sensörümüz H C S R sıfır dört, bir adet buzzer'ımız, Arduino Due'miz ve jumper kablomuz. H C S R sıfır dört ultrasonik sensörümüz dört tane girişi vardır. V C C, yeri artı beş volt, trig, echo ve G N D. G N D ucu da eksi olacak. Buzzer'ımız ise uzun bacağı artı, kısa bacağı eksidir. Evet arkadaşlar, şimdi, e, bağlantımızı yapalım. Sensörümüzde bulunan G N D ucumuzu Arduino Due üzerindeki G N D çıkışımıza bağlıyoruz. Bu şekilde. Daha sonra V C C ucumuzu Arduino üzerimizde bulunan artı beş çıkışına bağlıyoruz. Sensörümüzdeki eko ucumuzu ise yine Arduino üzerimizdeki üçüncü çıkışa takıyoruz. <clears throat> Trig ucumuzu ise Arduino üzerinde bulunan ikinci çıkışımıza takıyoruz. Sensörümüzün bağlantıları bu şekilde. Şimdi buzzer'ımıza geçelim. Buzzer'ımızın eksi ucunu Arduino üzerinde bulunan diğer bir G N D çıkışına takıyoruz. Artı ucumuzu ise Arduino Due üzerinde bulunan şu şekilde onuncu çıkışımıza takıyoruz. Bu şekilde görüldüğü gibi bağlantıları da. Evet arkadaşlar, e, sensörümüzün trig ucunu ikiye, echo ucunu üçe, buzzer'ımızın artı bacağını ise ona giriyoruz. Burada kodlayarak belirtiyoruz onları. Burada süremizi ve mesafemizi ayarlıyoruz. Şurada ise sensörümüzün zamanlamasını, mesafesini, algıladığı şiddeti ve buzzer'ın ses şiddetini ayarlıyoruz. Şöyle aşağı doğru iniyorum gördüğünüz gibi.
Ee, burada görüldüğü gibi e, yüz, doksan, iki yüz, yüz elli olarak ses ve mesafeyi on, yirmi, otuz, kırk, elli olarak ayarladım. Mesafeyi kısa tutmamın sebebi ise sensörün bir araçta değil de bir e, şapkada tasarlayacak olmak. E, yani bir insan üzerinde kullanılacak olmasıdır. E, tabi istersek e, mesafeyi değiştirebiliriz kendimiz kod üzerinde oynayarak. Şimdi sensörümüze yükleyelim kodumuzu. E, Arduino kodumuzu yükleyelim. Buradan portumuzu, kartımızı seçiyoruz. Portumuzu seçiyoruz. Daha sonra yüklüyoruz. Şu an yükleniyor. Evet, yükleme tamamlandı. Şu an zaten çalışma gerçekleşti. Evet arkadaşlar, şimdi e, şapkanın tasarımı bu şekilde hazırladım. Görüldüğü gibi sensörümüz, buzzer'ımız. Burada da Arduino Due'miz. Güç kaynağı olarak da powerbank'imiz mevcut. Şimdi bir de bu şekilde testini yapalım. Yaklaşık şu an e, elli santim bir mesafedeyim. Elimi yaklaştırıyorum bu şekilde. Sinyalim artıyor. Ses şiddetim değişiyor. Görüldüğü gibi bu şekilde uyarıyor bizi. Evet, şimdi test ediyoruz. Görüldüğü gibi hedeflerimiz otuz santimetre. Yani şu şekilde tuttuğumuz zaman yaklaşık altmış santimetre oluyor. Şu an zaten sinyal vermiyor, yani sensörümüz e, engele kodumuza göre elli santim ayarladığımız için şu an ötmüyor zaten buzzer'ımız. Biraz yaklaştığımız zaman, yani elli santimetreye ulaştığımız zaman yavaştan ötmeye başlıyor mesela. Yaklaşıyoruz. Sinyalimizin sesi değişiyor buzzer'ımızın. Biraz daha yaklaşıyoruz bu şekilde. Tam yaklaştığımız zaman ise bu şekilde sesimizin şiddeti artıyor.